Gençler, Esenler, Gençlik Günleri başladı. Birbirinden eğlenceli yarışmalar, etkinlikler, konserler ve söyleşiler 29 Mayıs tarihine kadar sizleri bekliyor.
Gençlik günlerimiz devam ediyor. Bu 10 gün içerisinde zaman zaman konserlerde, zaman zaman sanat etkinliklerinde, zaman zaman paraşüt etkinliklerinde, zaman zaman yarışmalarda 10 gün boyunca 100 bin gencimizle beraber bu etkinlikleri yapacağız.
Çok eğlenceli. Herkese tavsiye ediyorum. Bu balon futbolu yaptığım en iyi şeylerden biri. Bayağı eğlenceli.
Çok zevkliydi ya. İlk defa oynadım burada. Çok güzeldi.
Burası çok güzel. Gençlik için birçok etkinlik yapmışlar ve hepsi ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyoruz buradan. Esenler Belediyesi'ne teşekkürler.
Çok samimi, çok bayılıyoruz. Çok hoş. Çok teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Çok güzel, her yer bedava bir şekilde. Parkur, zıplama yerleri, basketbol gibi turnuvalar var.